Merhaba arkadaşlar, ben İlknur.
Ee, merhabalar arkadaşlar, ben de Duru. Ee, bugün İlknur'un kanalında bir tane video çekeceğiz.
Evet.
Ee, şimdi oyun oynayacağız bir tane. Yani ben kameraman olacağım. Ben e, hakem gibi bir şey olacağım.
Evet.
İlknur oynayacak.
Evet.
Ee, yerde lav var oynayacağız. Ee, o zaman İlknur sana kuralları söylüyorum.
Tamam.
Şu, arkadaşlar siz de görmüş olun. Şuradaki ayılar var ya, ya da işte herhangi bir şu yastık olur, ayı olur. Bunlar ayılar. Ee, işte bunları yere atıp e, devam edebiliyoruz ama lav yükselebiliyor İlknur.
Evet.
Ee, o yüzden e, hadi o zaman başlamadan önce ama e, kanalına, İlknur'un kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Baş. Hı. Abone olmayı unutmayın.
Beğendiyseniz ama beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi hadi bakalım videomuza başlayalım.
Evet. Baş. Baş.
Şimdi e, arkadaşlar ben üç, iki, bir dediğimde İlknur bir anda yukarı çıkacak. Yerde lav var diyeceğim. O zaman üç, iki, bir yerde lav var. Hadi bakalım. Evet, lav, lav şu anda yerde.
Halı ya ya oluyor diyemiyorum ona ama.
Evet. Um, lav yükseliyor. Her on saniyede bir yükseliyor. Lav artık buraya geldi. Bakın ayağımın o tarafa geldi. Lav.
Oh.
Um, şimdi her on saniyede bir yükselecek.
O zaman ben şuraya
Ve yükseldi. Lav yükseldi. Lav artık burada. Lav artık bunun üzerinde.
Ama ben nereye geçeceğim?
Ya oraya <laughs> oraya geçti İlknur şimdi.
Sıkıştım.
Lav artık burada. Evet, lav yükseliyor.
Ama ya.
Lav yükseliyor ve lav artık ayının koluna geldi.
Aa, neredeyse ben şey yapacağım arkadaşlar.
Hadi bir yere kaç, bir yere kaç. Hala ayının kolundayken şu kaloriferin o taraftan kaçabilirsin. Ya da ayı, ayıyı alıp kaçabilirsin.
Şuraya falan koyabilirim değil mi?
Aha. Ayıyı yere koyup şey yapabilir. O zaman tekne gibi bir şey oluyor. Üstüne atlayabilir misin? Bak lamba var.
Şey Duru, bana uzatabilir misin ki?
Ve lav... Hayır, uzatamam. Hayatta kalma oyunu bu. Olmaz. Şuraya oturayım ben de. Seni izleyeyim.
Aa, ben geçmesem de iyi olacak. Neyse.
Hadi hadi geç şuradan şuraya geç.
Ayakta kalamayacağım.
Burada da elimde de demir var bir tane, burada buldum.
Oh. Ama ayağımı şuraya yapabilirim değil mi?
Böyle bir demir.
Halı sadece şey.
Bak şunu şunu bence kaloriferin üzerinden bir ayağınla falan almaya çalış.
Yatağımın üstüne.
Oradan biraz ittir buraya. Sonra buradan da aşağı atlayıp buradan bu ayıyı ittire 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 gelip buradan da işte bir şeyler yap. Şuradan mesela bak İlknur, bak şuradaki şey var ya, e, senin şapkan.
Evet.
O e, lav geçirmez şapka. Yani sana e, Minecraft oyununu bilenler bilir. Orada kask vardı. O kask işte e, Netherite kask vardı. Yani Netherite şey.
Hadi
Onlar onlar lavdan koruyordu. Onun gibi bir şey. <gasps> İlknur'un bir canı gitti.
<laughs>
İlknur'un bir canı gitti.
Kaç canım oluyordu bu arada?
Papau. Üç canın var.
Tamam, ben burada durabilirim o zaman.
Hayır hayır, lav yükselir.
Değil mi?
Boğulursun. Bak şuradaki şeyi al bence.
Şapkayı mı?
Şapkayı al.
İyi tamam.
Yani üst olsun.
Bu şey olabilir mi? Durun.
Zırhın olsun.
Şu. Olabilir mi?
O, o olur. Herhangi bir nesne olur. Şuradaki şeyi diyor. Kitabı. Kitap bak gitti.
Bir sürü bir şey alacağım.
Tamam al. Tamam hadi hadi bak ayağının ucu değdi. Ayağın değdi, ayağın değdi. Ayağı değdi İlknur'un şu arada.
Üç canım var, bir tane canım kaldı.
O yüzden bir canın kaldı. Bak. Bir canlısın sen.
Evet.
Hadi bakalım git.
Ama e, her bir şey topladığımda bir tane can alabiliyor muyum?
Hayır.
Can nereden alınıyor peki?
Ben gizli yerlere, ay gizli yerlere dur bir dakika.
Pardon arkadaşlar.
Pardon.
Bir şey düştü de yere.
Heh, e, ben bir şey e, bazı yerlere bazı yerlere gizli gizli nesneler sakladım.
on dakika mola geçti mi? Şurayı görmesin.
O nesneleri söyleyeceğim.
Ne? Alabiliyor muyum?
Alabiliyorsun. Ama yere değmezsen alıyorsun diyecektim. Son anda değmedi.
Al.
Ben de şöyle bir ayağa kalkıp gideyim nesneleri bir kontrol edeyim. Ama sen bakma. Bakma, nesneleri kontrol edeceğim. Ta şu tarafa git. Şöyle arkanı dön. Arkanı dön.
Direkt de oralar bir yerlerde.
Hayır ya İlknur baktın. İlknur baktın. O zaman bir canına da öldürürüm bak. Ben hakemim, bir canına da öldürürüm. Ama şimdilik şey yapıyorum. Allah Allah. Bakma.
Ee, bakma, sakın bakma. Sakın ama sakın bakma.
Artık bakabilir miyim ya?
Ee, dur bir dakika, daha bakma. Bakma, bakma, bakma. Arkadaşlar bir tanesini şuraya koydum. Diğerini ise bak, bakma, bakma. Bakma. Dur bir. Bir tanesini ise bir tanesini ise buraya koydum. Şöyle iyice içine saklıyorum.
Ben nesneleri bilmiyorum ama arkadaşlar.
Şimdi nesnelerin ne olduğunu söyleyeceğim. Meyveler.
Meyveler.
Gidersen alırsın.
Biliyorum ki meyvelerin nerede olduğunu.
Nerede? O kutunun içinde değil. Mantar hariç bak, mantar vardı. Mantar hariç. Mantar meyve değil.
Çünkü o yandı.
Evet. Mantar sebze, mantar meyve değil. Armutla kiraz var.
Armut ve kiraz. Bana ipucu ver ama ler şimdi şuralara falan geldi mi?
Ya işte elindekileri kullan. Lav, lav ama sen bir şeylerin üstünde olduğun için lav sana değmiyor. Değmiyor yani. Meyveleri alırsan bir canın yükseliyor.
Ya nerede bulacağım?
Acaba nerede? Buldun mu? Evet, al bakalım. Şurada buldu. Şöyle yakınlaştırayım da. Buldun mu? Yiyor musun? Hadi ye. Nem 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 nem. Ver onu şimdi bana. Şimdi arkanı dön. Arkanı dön, saklayacağım ben bunu.
Tamam. Ya gene mi?
Arkanı dön.
Ama bir tane canım yükseldi değil mi ama?
Arkanı dön. Evet, iki canım var şu anda.
İki canımla beraber devam ediyorum arkadaşlar.
Evet, onu ya da şuradan alayım.
Ama çok heyecanlı bir oyun oynuyoruz şu anda.
Şuraya koyayım.
Ben çok heyecanlıyım. Değil mi?
Hop, bakma bakma. Bakıyorsun ama bana ne? Bakma. Daha gizli bir yere saklayacağım. Bakma sakın ama sakın bakma. Bak kamerayla sana bakıyoruz. Sakın ama sakın bakma.
Arkadaşlar bakıyorsun. Yorumlara yazsanız olur mu?
Evet. Yorumlara yazın bakıyoruz. Evet. Sakladım. Uh, şuraya oturayım ya da ya. Şöyle oturdum.
Bulacağım şimdi.
Hadi şu kaskını al artık.
Tamam.
Kaskını al. Oğlum. Kaskın aldığı için kaskın içinde bir sürpriz daha var.
Ne?
Bak bakalım.
Kiraz.
Evet, bir can daha koydum sana oraya.
Bakın arkadaşlar, o zaman üç tane canım yükseldi.
Kirazı iyice bir göster bakalım. Arkadaşlarımız da baksın. Bakın arkadaşlar. Kirazımız yiyor kirazı.
Al bunu sakla.
Tamam, sen arkanı dön, ben saklayayım. Aha, şöyle bir kalkayım. Arkanı dön, bir saklayayım ben. Hop bakma. Yakaladım seni, bakma. Sakın ama sakın bakma.
Bir dakika şunu.
Hop bakma.
<laughs> Neredeyse oldu.
Görüyorum seni.
Şey, bir şeylerin üstünde olduğum için ya böyle yükselemiyor değil mi?
Ha, bir şeylerin yerde, bir şeylerin üzerinde olduğun için lav yükselemiyor.
Neyse arkadaşlar yükselmiş buluyorum o zaman. Aa, ay.
Hadi.
Ama bir sürü nesne aldım baksana. Bir bu, bir bu, bir bu. Bir de o var. Onu yerden alabilirim hatta. İpucular versen olmaz mı?
İpucu veremem.
Bir tane verdin ama.
Hayır, veremem.
Ama bir tane verdin. Şapka için şapkayı al dedin.
Ha evet, ama şapkanın içindeki sürprizdi. Arkadaşlar şurada. Şurada ayağımın ucunda diyeceğim de sen de bakma ya.
Evet.
Ayağımın ucunda bakın. Ayağımın ucunda. Parmağımla da göstereyim. Parmağımla da göstereyim.
Ayağını gösterme de bulayım ya.
Evet. Arkadaşlar göstermiştim de zaten bilmeyenler için bir daha göstereyim dedim. İlknur onları öğretmenleriyle birlikte yapmış.
Hangi?
İlkokula gidiyor İlknur ve o yaptı, yani sakladığım meyveleri kendisi hamurla yapmış. Evet. İlknur ne yapıyorsun?
Ama birinci sınıfı neredeyse bitirdim arkadaşlar.
Evet, ikinci sınıfa geçecek İlknur. Ee, şöyle oturayım.
Şimdi on beş arası tatil olduğu için
Evet ama on beş tatil değil artık. yirmi iki oldu.
yirmi iki mi?
Evet, yirmi iki gün.
Arkadaşlar bana lütfen kalp atın çünkü gördüğünüz gibi burada şey yapıyorum.
Kalp değil, like.
Yorumlarda kalp yani.
Ha.
Çıkardığım pembe kalbi atabilir misiniz bana?
Hmm, şurada. Bak. Üç canın var. Ölürsen yakarım seni. Lavların içinde yakarım.
Yanmayacağım o.
E şapkanı niye giymedin?
Giyinmem mi lazımdı?
Evet. Yoksa korunmazsın.
Ama şapkanın böyle takla falan atabilirim değil mi?
Hayır. Şapkan, şapkan yani şey yapmıyor.
Koru.
Ee, yani şapkan kafanı sokarsan korur. Şapkan lav geçirmiyor.
Sokaklarda gibiyim.
Evet. Eski Moğollara benziyorsun.
Böyle.
<gasps> İlknur'un İlknur'un şeyi değdi. Topuğu değdi. Bir canın gitti. Bir canın gitti.
Ama iki canım var.
Hadi biraz hızlı olalım. Çok yavaşız.
Nasıl oluyor?
Ee, o zaman sana şöyle bir şey yapıyorum. Şunu alıyorum burada. Madalya var.
O madalyayı kazanacağım.
Hem eğer bu madalyayı, şurada ağaç vardı, dur. Yılbaşı ağacı gibi bir ağaç.
Ben de
Eğer bu madalyayı, yok yok saklamayacağım. Saklamayacağım. Bu ağacın şu tarafından alabilirsen oyunu kazanıyorsun. Ay ay ışığı kapattım.
Gördün mü?
Yanlışlıkla. Evet, bir elektrik kesintisi. Ama bu ayaklı bir madalya. Bu ayaklı madalyayı alıyorum. Bunun ayağından gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor ve bu havlunu alıyor. Bu havlunu alıyor. Ta yukarıya atıyor. Atamadı ama atıyor. Ta yukarıya atıyor.
<laughs> İyi ki onu atmışsındır.
Attı attı. Hoppa! Kaçıyor, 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 kaçıyor. Hop, bunu da alıyor. Orada kaldım. Ama öyle yapmak yok. Öyle yapmak yok. Öyle yapmak yok, yoksa yakarım seni bak.
Neden? İyi tamam.
Lavda yakarım seni.
Burada duruyorum o zaman.
Tam orada duracaksın.
Benim
Bunu da buraya koydu.
Olur mu?
Şimdi sana bir challenge vereceğim. Dur bir dakika, veriyorum. Eğer bu challenge'ı yapabilirsen sana bu madalyayı vereceğim.
Yapsana beni daha önce. Ne?
Ve oyunu bitireceksin. Eğer bu challenge'ı yapabilirsen sana o madalya, bu madalyayı vereceğim. Şimdi challenge'ımızın amacı şu. Ee, yerde eğer şu hareketi yaparsan, bak gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane spor hareketi. Eğer şu <laughs> yapamadım.
<laughs> Yapamıyor arkadaşlar.
Şu hareketi yaparsan Bir kere o madalyayı kazanıyorsun.
Ben mi yapacağım?
Ya da o, o şey değil, o şey değil. Tamam. Elinle, tamam elinle bir şey yapacaksın. Eğer en hızlı saniyede, en ama en hızlı saniyede verdiğim, bak bu şeyde vereceğim toplama işlemini yaparsan eğer, sana o madalyayı vereceğim. Çünkü İlknur ilkokula, yani ilkokul birinci sınıfı yeni bitirecek. Bakalım toplama şeylerini yapabiliyor mu?
Evet. Yapalım bakalım.
Hızlıca saymanı istiyorum. Ya da ya da şöyle bir şey yapalım. Ya da kuralları değiştirip değiştirip duruyorum. Evet. Ya da şöyle bir şey. Oturma, oturma, oturma. Onu hareket ettirmek yok demiştim. Alfabeyi, bak alfabeyi biliyorsun, alfabeyi. A, B, C, Ç, D, E, F, G.
Alfabeyi bilmiyorum.
Alfabe. Hani var ya A, B, C, Ç, D harfler, harfler.
A, B, C.
Hayır hayır har, harfler, hayır harfleri biliyor musun?
C biliyorum. C'ye kadar.
Harflerin hepsini öğrendim diye pasta kestik ama biz seninle.
C'ye kadar. Öğrendim ama unutuyorum. Unutuyorum.
Ama biz seninle pasta kestik. Pastasını yedik İlknur'un harfleri öğrendi diye.
Ama birisini unutuyorum. Yani hepsini unutuyorum.
Tamam hadi hadi. Alfabeyi A, B, C, Ç, D, E, F, G diye sayabilir misin benden hızlı?
A, F, B, C, G, F.
Ya benden hızlı söyleyebilir misin alfabeyi? Yani harfleri. Benden hızlı söyleyebilir misin? Ama bu madalyayı kazanacaksın benden hızlı söylersen. Ve ben çok yavaş söyleyeceğim.
Ya tamam, benim madalyam ki.
Ve ben çok yavaş söyleyeceğim.
Tamam.
Hadi üç, iki, bir. Başla. Dışından söylemeye başla.
A, F, B, C.
Hayır öyle değil. Hayır alfa B C ne İlknur? Hiçbir şey mi bilmiyorsun? Allah, alfa B C ne ya? Alfabe dediğimiz şey harfler. Harfler var ya. Harfleri benden hızlı söyleyebilir misin diyorum. Sayıları benden hızlı söyleyebilir misin? Sayılar.
Sayıları söyledim.
Birden ona kadar, tamam mı?
Birden ona kadar. Tamam.
üç, iki, bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on.
Birden ona kadar. Söyledim. Birden ona kadar söyleyecektik.
Tamam.
Birden ona kadar diye bir şey söyleyecektik. Ben de birden ona kadar dedim.
Tamam o zaman şöyle.
Ben kazandım.
Nasıl?
Ama ama yine de yine de tamam onu kandırmaca yaptım. Ama yine de ona bu madalyayı veriyorum.
Yabi!
Getir bakalım. Şunu hop.
Ama arkadaşlar gerçekten de hayatta kalmayı şey yaptım.
Taktı.
<laughs> Yani Duru da beni oradan alkışladı. Ama tabii siz görmediniz kamera tuttuğu için.
Evet, şöyle.
Yani telefon tuttuğu için.
Belki şöyle yapabilirim.
Hop, şöyle kamerayı şöyle koyalım.
On yaşımı yerler şey mi? Bir de sen nasıl duruyorsun yerde?
Ya ama ben ben ayaklar taktım. Benim e, lav geçirmez ayaklarım olmaz.
O zaman bana da ver, ben de giyineyim.
Hadi o zaman kapanışı yap ve çıkalım. Beraber kapanışı yapalım.
Arkadaşlar lütfen bana yorumlara yazmayı unutmayın. Baktım mı, bakmadım mı? Bir de e, nereye koyduğunu lütfen bana söyle. Çünkü ben onu özellikle yaptım. Onu lütfen şey e, nerede olduğunu şey yapın.
Tamam.
Bir de yorum aşağıdaki yorumlara basın. Görüşürüz.
Yani like'lara basın ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Ee, görüşürüz arkadaşlar.